Herkese merhaba. Bugün sizlere artık kaldığımız ana görevlere devam edelim. Çünkü Emerald Ranch, Valentina, işte New Hanover,
Hey, Arthur, come here a minute.
What is it?
ondan sonra Big Valley,
<sighs> Can I ask you a favor?
üstüne Strawberry, yani bunlar bayağı bir
Probably not.
Very funny.
yordu. İnsan tutan balıkçılar ana görevimize döndük.
Would you do something with Jack? He seems kind of down.
Burada bize balıkçılığı öğretiyor.
All this upheaval can't have been easy on the poor kid.
Balıkçılığı öğretir de artık peşimize yavaştan
Why? Because I'm your preferred nursemaid?
Because he likes you and, well, you know his father's useless.
yavaştan düşmeye başlıyorlar. Biraz sıkıntılar yaşıyorum. Ekran ayarlamaları, grafik ayarları.
Okay.
Thank you.
Takılmalardan kurtuldum. Format attım, takılmalara tekrar yakalandım. Tekrar kurtulmaya çalışıyorum. Ha kurtuldum dedim, görüntü bozuldu vesaire vesaire, bayağı bir uğraşıyorum. Uğraşa uğraşa gidiyorum. Sadece onlarla değil. Adam kezleyemiyoruz. <laughs> Adam kezleme gelir elbet. Ama ne zaman geleceği ya da gelse bile adam kezleme olarak geçer mi içinde, ona meçhulüm. Çünkü insanız, unutabiliriz. Sonra gelelim atımıza. Binelim. Binelim gelelim. <laughs> Burada e, hem şey var. Kamp görevi de gelmesi gerekecek.
What you up to?
Bu ufaklığı, ufaklık bizden bir
Playing.
Anything fun?
<clears throat> istekte bulunacak.
I guess.
Onu da zaten ben göstereceğim, çıkartacağım.
You want to come fishing with me?
Onu da bu ana görevde
Fishing?
Sure.
çıkartmış olacağız.
You're...
Öyle söyleyeyim. Umarım videoları beğenirsiniz.
It's about time that you started to earn your keep.
Umarım
Okay.
Good.
hoşunuza gider.
Let's go get your pole then.
Beni desteklerseniz
Now, you do have a fishing pole, don't you?
I sure do.
beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Uncle Hosea made me one.
Ama olmazsanız da canınız sağ olsun.
Good. Well, let's go get it then. Go catch us some fish.
<laughs> Yeah.
Elbet bir gün olursunuz inşallah. <laughs> Haydi dönelim olaya.
I'll mount up and lift you on when you're ready.
Haydi evlat. Atın arkasına atlamıyordu bu galiba. Atın önüne atlıyordu. Bakalım. İndirmeye gerek. Bir indirdik ama gerek yok gibi ya.
You'll need to lift me onto the horse.
Önümüze gelecek gibi. Neyse gel bakayım, boş ver, bir deneyelim bakalım. Hem denemiş oluruz.
You all right, girl?
Sen ufaklık haydi. Haydi gel. Gel benimle ol. Haydi bakalım. Koşalım balıkçılara, balıklara. <laughs> Yayınlar başlayacak başlayacak da
All right.
Allah kahretmesin demeyelim yani.
Hold on tight.
So, where are we going?
Yani belli bir sıkıntılar oldu diyorum ya.
Just down to the river near here.
O sıkıntıları halletmem gerekiyor.
You shouldn't go too far from camp.
Maalesef ki ürün geldi.
Oh, okay.
Ürünle alakalı bir sıkıntı oluştu.
Feeling better?
Gittim onu götürdüm.
I know you was a little sick.
Onun işte onarım süreci,
Oh, I'm fine.
You're a brave kid.
takip süreci vesaire vesaire var.
So, just like you.
Hep bir atıyorlar.
<laughs> I don't know about brave.
Umarım ee, elimde patlamaz diye düşünüyorum ürün.
I ain't much of a kid no more. Well, your mama might disagree.
Bakalım. Neyse.
Her and a few other women, I guess.
Devam edelim.
What do you mean?
Zaten Hanover bölgesinde olabilecek durumları söyledim.
Uh, I'm just talking silly. <laughs> It's been a tough few weeks up in that snow.
Sol taraftaki yanık ev var. Yanık bir kasaba var.
I like the snow.
Kasabada da külçe altınlarımız var.
Yes, but not like that.
Online oyunlarda, daha doğrusu bu oyunu ön
When are we going back to the other camp?
The one near Blackwater?
siparişten satın alan arkadaşlara ekstra olarak
Yeah.
Well, we're not.
haritada veriyorlar diye hatırlıyorum ben orada. Ama tabii onu ben gösteremiyorum çünkü ön sipariş olarak almadık.
This is our spot. For now, anyway.
iki bin on
Why?
I forgot a storybook there.
sekizde çıkmış bir oyun. iki bin on dokuzda bilgisayara sürüldü.
We left so quick.
Yani ama ön sipariş olarak almadık.
Well, I'm sure someone can get you another storybook.
De, günlük eşya geldi. Gördün mü? Bunun için bir de
Really? When?
All right.
e, kitap bulmamız gereke-, gerekecek.
This looks as good a spot as any.
Neyse, balık tutacağımız noktaya geldi. Burada ufak tefek bize öğretiyor. Buradan bilinçlenebiliriz. Ama genelimiz Türkçeden ziyade, çünkü bu Türkçede de olsa belki Türkçeden
Where should we stand, Uncle Arthur?
Down by the shore.
kaynaklanan bir sorun var. Bu sebepten ötürü bazı mesela, e, Steam görevleri
Come on, follow me.
I can't wait to get started.
yaptığım zaman oyundan çökmeler yaşanıyor. Bu sebepten ötürü yani yakaladığımız şeyler olumsuz yönde etkileniyor.
Just by the water there, you mean?
Düzelmiyor gibi gibi. Bu durumlara yol açmaması için yabancı dilden devam edin.
You show me where, Uncle Arthur.
Türkçeden devam etmeyin. Güzel ama sıkıntı başınız ağrır. Oyun çökmelerle yaşarsınız, haberiniz olsun.
First, we need some bait.
Bunu etken olarak olabilir. Sorunsuz deseler bile sorunlu. Neyse, biz peynir tak diyor.
I'm gonna use some cheese.
Cheese?
Peynir, yem, ay balığı ve kaya levreği yakalamak için en iyisidir.
Bellier the better. Now, cast your line.
Bu balıklar neredeyse her yerde bulunabilir.
Swing the rod back over your shoulder and bring it forward in a smooth motion.
Sorun yok. Attık. Biraz kısa attık gibi ama neyse.
Use your wrist, not your elbow.
Burada
Like that?
That's it. Good.
R harfiyle
All we do now, Jack, is wait for a fish to take the bait.
How do I know when I've got a bite?
makarayı, yani misineyi, makarayı şey yapmamız gerekiyor.
Well, if you feel the tip of your fishing rod just twitching, don't yank it yet.
Hızlandırmamız gerekiyor. F harfiyle de makara hızını yavaşlatıyorsunuz.
That just means one's nibbling. You feel a hard tug, that's a fish going for the bait, so yank hard to hook it.
Bilginiz olsun. Onu söylemiyor yani R'ye bas. R'ye bas diyor da F'ye bas hatırlamıyorum. Şimdi yalan konuşmuş gibi olmuyor ama geldi. Bak.
Whoop, think I got one.
Bekle, bekle. Süssün o.
Is it a big one?
Sen sağa sola oynat. Tamam, gitti. Bak. R'ye basarsan bak bak hızlı çevirmeye başladı. Gördün mü? R'ye basarsan hızlı çevirir. Hem hızlı çevir hem kendine doğru çektir oltayı, hızlı bir şekilde geliyor. Bu büyük balıklarda daha büyük etken oluyor zaten, göreceksiniz ilerleyen zamanda.
Look, Jack, it's a bluegill. It's almost as small as you.
Birkaç tane paylaştım efsane ve balıklar nasıl tutulur.
We should really throw these smaller ones back. Give 'em a chance to grow up a bit.
Haydi bakalım.
Can I take a break from fishing?
Bunu yakaladık. Bundan sonrasını tutmak istemiyorum.
I want to make something.
Okay.
Bu gitmek istiyor. Şimdi makarasını sar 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 makarayı sar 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 sar. Var mı bakalım? Yok.
I'm gonna pick some of those red flowers.
Kapat.
I'll be right back.
Ben diyor şey yapacağım diyor. Biz buna bakıyoruz ama ne, bunlar yok. Ben diyor gidiyorum diyor çalıkların oraya. Ağaç toplayacağım diyor. Alamıyoruz. Şu an dört tane yem gözüküyor. Peynir var zaten bizde. Dediğim gibi bekleme noktasındayız. Taba basarak içine koydum. Efsane bir şey ya. Çanta her şeyi alıyor. <laughs> Ay ay ay. Neyse. Yak bir cigara. <laughs> Cigara. Onu beklerken kaç tane cigara içeceğiz bakalım. Birinciyi içtik. İkinciyi de yaktık. Üç herhalde olur diyor düşünüyorum ama. Üçü de yaktık. Dördüncüyü yakmayız he. Oltayı habire bir oltayı söylüyor da. Aynen. Üç tane de bitirdik sigara.
You gotta stick at things, Jack.
I know.
Beklerken canım sıkıldı. Şimdi konuşmaları izliyorum. Bu sebepten ötürü karamsarım.
Fishing sure is boring, Uncle Arthur.
Belki balık tutarım, belki tutmam gene.
I know. Boring as hell.
Aşırı sıkıcı.
But then, something happens. And you can get food for days.
Really?
If you're lucky. But until then, you just sit and wait and try not to worry. It's good for you.
Bu insan için iyi bir şey.
It's good for you?
İnsan için iyi bir şey mi?
Guess.
Sanırım.
Huh.
Beklemek.
Hey, look at this.
What?
Evet oldu. Hey şuna bak, bu kolyeyi yaptım.
This necklace I made.
Necklace?
For Mama.
Kolye mi? Annem için tabii.
Sure.
What a fine young man.
Ne kadar da hoş bir delikanlı.
And in such complex circumstances.
Geldi. Hem de böyle karmaşık bir durumda.
Arthur, isn't it? Arthur Morgan?
Arthur dedim. Arthur Morgan.
Who are you?
Yes, Arthur Morgan.
Kimsin sen? Evet, Arthur Morgan.
Van der Linde's most trusted associate.
Van der Linde'nin en çok güvendiği ortağı.
You've read the files. Typical case.
Dosyaları okudu.
Orphan street kid seduced by that maniac's silver tongue and matures into a degenerate murderer.
Tipik. Yetim bir sokak çocuğu o manyağın sinsi dili büyüyüp soysuz bir katil olmuş.
Agent Milton, Agent Ross, Pinkerton Detective Agency, seconded to the United States government.
Ajan Milton, Ajan Rus, Ross, Pinkerton. Amerika Birleşik Devletleri Hükümeti sonunda tanışmak güzel.
Nice to finally meet. We know a lot about you.
Senin hakkında çok şey
Do you?
You're a wanted man, Mister Morgan.
biliyoruz, öyle mi? Bay Morgan.
five thousand dollars for your head alone.
Bay Morgan.
Five thousand dollars?
beş bin dolar mı?
For me?
Benim için mi?
Can I turn myself in?
<laughs> Kendimi ihbar edebilir miyim?
We want Van der Linde.
Old Dutch, I haven't seen him for months.
Güzel. Espri de yapıyor. <laughs>
That's so.
Because I heard a guy fitting his description robbed a train belonging to Leviticus Cornwall up near Granite Pass.
Treni soyduk aynen.
Oh, ain't that a little old-fashioned <laughs> nowadays?
Apparently not. Listen.
Bıyık gidiyor ya.
This is my offer, Mister Morgan.
Kerataya.
Bring in Van der Linde, and you have my word you won't swing.
Oh, I ain't gonna swing anyways, Agent. Um, you see, I haven't done anything wrong, aside from not play the games to your rules.
Milton, spare me the philosophy lesson.
Oynamamak. Felsefe dersi vermeyi bırak.
I've already heard it from Mac Callender.
Zaten bunu duydum.
Mac Callender,
McCallan. McCallander.
He was pretty shot up by the time I got to him. So really, it was more of a mercy killing.
Mac'i öldürmüşler o zaman ha.
Slow, but merciful.
you enjoy being a rich man's toy, dear.
Sakin ol Arthur.
I enjoy society, flaws and all. You people venerate savagery, and you will die. Savagely, all of you.
Oh, we're all gonna die, Agent.
Some of us sooner than others. Good day, Mister Morgan.
Goodbye.
Enjoy your fishing, kid, while you still can.
Evet. Üçüncü bölüme geçiş süremiz başladı.
Who are they?
Bundan sonraki Dutch görev gelmesi lazım.
No one to worry about, no one at all.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Come on, let's pick up your things and get home.
Çünkü belli bir noktaya kadar oynadığım için.
It's getting late, Jack. Your mother will be worried. Let's head back.
Arthur fıfıfı. Arthur bir tırstı yani.
Hey there, girl.
Pencereyi açık bıraktık. Ne çok araba geçiyor ya. Sıcaklıktan da oynanmıyor. Gel bakalım hadi Atnalı tepesine dönelim.
Why did you lie about where Uncle Dutch is?
Buradaki bazı istekleri gerçekleştirdim mi hatırlamıyorum. Şu an
Because, well, because those are disagreeable men, and I don't want them to hurt him.
bir iki tanesini hatırlıyorum. Ama bunu hatırlayamıyorum. Neyse. Hatırlarız herhalde. Ya bunu demişim.
What did they mean about Mac?
Başka istek var mıydı? Bir de bu kamp görevinde şey
Is he in jail?
Uh, no, I don't, uh, think so.
vardı. Ee, saat dokuz ile on arasında mı ne tavşan avlanma muhabbeti vardı.
I hope he's just fine where he is.
Acaba
Like I said, don't worry about them.
çıkar mı? Yarın öbür gün çıkmazsa üçüncü bölümde çıkacak mı bakalım.
World is full of disagreeable men. That's why you got all of us, to protect you from folk like them. Now, how about that necklace you made? You still got it, right?
Yeah, I got it.
Duruyor değil mi? Evet. Marallara bak, zıplıyor oraya.
Good. Well, did you like fishing?
It was okay, I think. It's a lot of waiting around.
Beklemece var.
It is.
Öyle. Kampa geldik. Dediğim gibi. Bundan sonraki evre hemen arkasından kamp isteğini tamamlayacağım.
There you are.
How you boys getting on?
Çünkü ikisini bir arada çıkaramam, bağlantılı bu görevle.
Great. We caught a fish, and I made you this necklace.
Hani e, bu görevi çocuk veriyor.
Ain't that pretty? Ain't I the luckiest?
Kamp isteklerinden çocuğa götürmemiz gerekecek.
Did you thank Uncle Arthur?
Bunu üçüncü bölümde de teslim edebilirim.
No need. We had a good time.
Bunun arkasından direkt Dutch görevine de girebilirim. Çünkü e, yani
What's wrong?
Nothing.
hızlı bir şekilde geçmem lazım artık.
Just met some folk. I better go speak with Dutch.
Okay.
Hey, you did real fine, kid.
Dediğim gibi Valentina bölgesi, Big Valley, Emerald Ranch bayağı bir yordu.
Thanks.
We got a problem.
Evet, Dutch.
What?
Dutch'a gittik.
I just met some guys out near the river.
Bir sorunumuz var.
A fella named, um, Milton, and, uh, I don't remember the other fella's name.
Dutch. Sakin.
Ross. Milton and Ross.
And?
And they are employees of the Pinkerton Detective Agency. And they know about the train, and they know we're here.
Were you followed back here?
No, they know we're near here. And they want you, Dutch. They offered me my freedom in exchange, they did.
Why didn't you take it?
Huh. Very funny. Well, what do we do now?
Arthur adam satmak için bu dünyaya gelmemiş. Baba. Yani yetiştirmişsin, büyütmüşsün adamı ellerinde. Sana ihanetkarlık yapmayacak ama umarım sen yapmazsın yani.
I say we do nothing. Just yet. They're just trying to scare us into doing something stupid.
Haydi bakalım.
We have turned a corner. We survived them mountains.
Şimdi burada bölümü tamamlıyoruz.
We just need to stay calm.
Yani üçüncü bölüm aşaması başlıyor. Bir Dutch görevimiz var. Ondan sonra üçüncü bölüm aşaması başlayacak. Şu an bitti. Dediğim gibi görevi tamamladık. Artık balık tutabiliyoruz. Bundan sonraki evrede balık görevini de almaya gidebiliriz. Ama ben bu e, görevin içinde olan, bizden istek arzusu olan genç çocuğun, <laughs> ufaklığın isteğini yapmaya gideceğiz. Şimdi kamerayı ayarlamaya çalışıyorum. Ayarlayamadım sabah. <laughs> Neyse. Şimdi gidelim, bak görev yok daha. Hani Valentina kısmı açıldı. O da üçüncü bölüme geçiş görevi. Evet. Şimdi geldik. Görevin içinde istenilen ürünün nerede olduğunu görmeye.
Easy.
Burası e, Emerald Çiftliği'nin yanlış hatırlamıyorsam sağ üç çaprazında kalıyor. E, Osman Grave olması lazım. Tam da hatırlayamıyorum ismini. Bakarız birazdan. Şimdi buradan bir giriş yapayım. Gir la. Tekmele. Bir de bu tekmele ziyade kilitleri kırmak için de satıcılardan kilit kırıcı seçeneği var. Onu aldığınız zaman artık tekmelemekten ziyade kilitleri kırmaya başlayabilirsiniz. Evet, bakalım.
Bakalım bakalım neler var. Bak masanın üstünde kitap duruyor. Otis Miller, evet. Kamp görevi için gerekli olan Otis Miller ve Taş Kalpli Bayan kitabını biz bunu e, bizim ana görevde istediği çocuk, yani bizden kitap istediği için ona götürmemiz gerekecek. Götürmeden ziyade bir etrafa bakalım. Bak ne geçiyormuş? Osman Grove. Aynen. Osman. Osman Grove. Osman. Haydi be Osman. <laughs> Oy Allah'ım oy. Şimdi telefonum mesaj geldi. Ona bakıyorum. Neyse. Çekmecede ne var? Sigara içelim. Ha, sigara şeyi de var. Yes. Aynen. Sigara paketi de var. Çekmecede ne var? Dolma kalem var. Bu da kamp istekleri ama bakalım isteyecekler mi bizden? Çekmeceyi kapat. Evet. Gardırobu ara. Ne var? Aldık. Başka. Orada yok. Burayı karıştır. Burada da yok. Hep klavyeden caps, fareden orta tuşa basarsanız, farenin döndürdüğümüz o yuvarlak topu üstüne basarsanız konserve somon. İyi yemek çıktı ha. Yani fena değil. Aha garibim, sen öldün mü yukarıda ya? Dayıcığım, teyzeciğim, gencecik evlat. Buradaki tavukları biçersek de olabilir aslında. Ha? Olabilir. Neyse kampa dönelim. Ben üçüncü bölüme geçtim. Üçüncü bölüme geçtiğim için burada devam ediyor görev.
Howdy.
Burada çocuğa eşyayı teslim edelim. Umarım sizler için yararı olur.
Here, I hadn't forgotten about that storybook you lost.
Umarım beni desteklersiniz.
Thanks so much, Uncle Arthur.
Beğenirseniz beğenmeyi unutmayın.
Do you want to have this? I found it near camp.
Şimdiden her şey için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.
Sure. Thanks, Jack.
Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Artımızı da kaptık. Çikolatayı da aldık.